Bir devrede elektrik yükü depolamaya yarayan devre elemanı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar yük depolamaya yarayan devre elemanlarımız devrelerde sığaçlardır. Peki öğretmenim neden pil değil? Tamam, diyot olmaz, lamba harcar, direnç harcar. Pil niye değil? Çünkü pil elektrik enerjisi devreye verir. Bakın bir devrede elektrik yükü depolamaya yarayan. Şimdi bir devrede yükü depolamak için üreteç mi bağlıyoruz? Onu kullanmak için bağlıyoruz. Yani o zaman kondansatörler veya sığaçlar devrede elektrik yükü depolamaya yarıyorlar. Onun için C seçeneği olmalı diyeceğiz. Sığaçların devredeki göreviyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? 1. Elektrik yükü depolarlar. Evet, yük depolamaya yarayan araçlardır arkadaşlar. Doğru. Mesela fotoğraf makinesindeki flaşlar gibi. 2. Elektrik enerjisi depolarlar. Tabii yük sonuçta elektriksel bir kavram ve elektrik enerjisi depolamış oluyor. Yükü artınca elektrik enerjisi de buna bağlı olarak artmış oluyor. 3. Elektrik enerjisi üretirler. Üretmezler arkadaşlar bunlar. Sadece depolarlar. Onun için üretirler bilgisi yanlış. Bir jeneratör elektrik enerjisi üretir. Bir akü kimyasal enerji elektrik enerjisine dönüştürür, enerji üretir. Ama kondansatörler, sığaçlar yük depolarlar sadece, üretmezler. Onun için 1 ve 2 doğru cevap D seçeneği olmalı. Bir sığacın devredeki gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu gösterim lambaların gösterilimi, bu anahtar gösterilimi, bu üreticinin gösterilimi, bu direncin gösterilimi, kondansatörler, yüklü paralel levhalar şeklinde gösteriliyor. Ondan dolayı cevap B seçeneği doğrudur. Bir sığacın devredeki gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar A seçeneğine baktığımızda lamba gösterimi, yine C seçeneği direncin gösterilimi, E seçeneği yerleri ters olmuş biraz anahtar gösterilimi, D seçeneği de üreticin gösterilimidir. Kondansatörler yüklü paralel levhalar şeklinde gösterildiği için cevap B seçeneği doğrudur. Bir kondansatörün sığası niceliklerinden hangilerine bağlıdır? Arkadaşlar kondansatörlerin sığası yani kapasitesi E çarpı A bölü D yardımıyla bulunur. Dielektrik katsayısına, yalıtkanlık sabitine, sonra levhaların alanlarına karşılıklı gelen ortak yüzey alanına ve D dediğimiz levhalar arasındaki uzaklığa bağlı. O zaman levhaların alanlarına bağlı. Levhalar arasındaki uzaklığa bağlı. Levhalar arasındaki ortamın dielektrik katsayısına, yalıtkanlık sabitine bağlı. Hepsine bağlı, cevap E seçeneği olmalı.
Bir kondansatörün sığasının birimi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar kondansatörün sığası C'nin birimi farad'tır. Farad arkadaşlar. Onun için ohm direnç birimi, volt üreticinin geriliminin birimi, amper akım birimi, kulomb yük birimi, farad burada kondansatörün sığasının yani kapasitesinin birimidir. Cevap C seçeneği doğrudur. Alanları eşit olan levhaların arasında dielektrik katsayıları sırasıyla E2, E3, E olan yalıtkan maddeler şekildeki gibi konulmuştur. Buna göre saçların sığaları, kapasiteleri C1, C2, C3 arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar sığ kapasite E, A bölü D yardımıyla bulunuyordu. O zaman birden başlayalım. E'miz E, A'mız arkadaşlar alanları eşit dediği için A bölü D'miz 1D verilmiş. İkincisine geçiyorum. E'miz 2E, A'mız arkadaşlar alanlar eşit, D'ler de eşit. Üçüncüsüne geçtiğimizde arkadaşlar 3E çarpı A bölü D dediğimizde o halde A bölü D'ler aynı olduğu için dielektrik katsayısı büyük olanın kapasitesi sığası büyüktür. Yani C3 en fazla, sonra C2, sonra C1 şeklinde bir sıralama doğru sıralama olur. 3, 2, 1 cevap B seçeneği olmalı. Sığaları sırasıyla C2, C3, C olan X, Y, Z sığaçları potansiyel farkları 3V, 2V, V olan üreteçlere bağlanarak yükleniyorlar. X, Y, Z sığaçlarının yükleri Qx, Qy, Qz olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar bir kondansatörde depolanan yük miktarı Q eşittir V çarpı C yardımıyla bulunur. O zaman her bir yük için Qx'ten başlıyorum. Tek tek V çarpı C'lerini yazacağım arkadaşlar. QZ dediğimizde V'si birincisi için 3V. C'si de arkadaşlar C'si de 1C denmiş. İkincisinin V'si ve C'si 2V 2C, 2V'ye 2C diyorum. Üçüncüsünün V'si ve C'si 3C, V çarpı 3C dediğimizde 3VC, 4VC, 3VC olduğu için en büyük Q'ye. Sonra arkadaşlar QX ile QZ'de eşit çıktı mı? Evet. O zaman Y büyük X'e eşit, yani cevap D seçeneği olmalı diyeceğiz. Sığaları sırasıyla CX, CY, CZ olan X, Y, Z sığaçları potansiyel farkları Vx, Vy, Vz olan üreteçlere bağlanarak yükleniyorlar. Cx büyük Cy büyük CZ, Vx büyük Vz büyük Vy olduğuna göre yargıların hangileri kesinlikle doğrudur? 1. X'in yükü Y'nin X'ten fazladır. Arkadaşlar bir kere yükü V çarpı C yardımıyla buluyoruz. X'e bakın arkadaşlar, X'in hem C'si en büyük hem de V'si en büyük. Yani çarpımı en büyük olan bir kere X. X'in en fazla olduğu kesin.
X'in yükü Z'nin X'ten fazla. Yine kesin arkadaşlar. Çünkü C'si ve V'si ve çarpımı en büyük olan X olmuş oluyor matematiksel anlamda. Doğru. Y ile Z'ye bakalım arkadaşlar. Birisinin Y'si, C'si büyük Y'nin, V'si küçük. Z'nin de C'si büyük, V'si, C'si küçük, V'si büyük. O zaman ne oluyor arkadaşlar? Biri büyük, biri küçük. Yani bunlardan V'den bir tanesi büyük, bir tanesi küçük olduğu için o zaman Y ile Z hakkında kesin bir yorum yapabilir miyiz? Yapamayız. Onun için cevap 1 ve 2 yani D seçeneği doğrudur diyeceğiz. X ve Y saçlarının yük gerilim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre X ve Y saçlarının sığalarının oranı Cx bölü Cy kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar yük gerilim grafiğinde yükün gerilimi oranı yani grafiğin eğimi, eğim eşittir tanjant alfa, o da karşı bölü komşudan Q bölü V olduğu için Q eşittir V çarpı C'den eğim bize sığayı yani kapasiteyi verir arkadaşlar. Yine burada nokta yani grafik okumadan yararlanarak da bu soruyu çözebilirsiniz. Nasıl çözeriz öğretmenim? Bakın şimdi buradan tam köşeyi kestiği noktayı, burada da arkadaşlar tam şu köşeyi kestiği noktaları okuyalım. Okuyalım. Q eşittir V çarpı C bağıntısına göre birincisi için yazıyorum. 3Q'ymuş Q'su. V'si arkadaşlar 1V imiş. C'sine Cx dedim. Şimdi geçiyoruz ikincisine. İkincisinin arkadaşlar yükü 2Q iken V'si 3V imiş. V çarpı Cy dediğimizde Cx'e ben 3 dersem Cy'de 2 bölü 3 yapar. O zaman oranladığımızda arkadaşlar Cx bölü Cy oranı buradan 3'ün 2 bölü 3 oranı 9 bölü 2 yapar. Yani demek ki sığaları kapasiteleri oranı 9 bölü 2, cevap C seçeneği. Bir kondansatörün yük potansiyel fark grafiği şekildeki gibidir. Buna göre 1 ve 2 aralıklarında kondansatörün sığası için ne söylenebilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar birinci aralığa baktığımızda yükümüz sabit, potansiyelimiz ne yapıyor? Artıyor. Şöyle şu değerleri yazalım grafikleri okurken. Şimdi birinci aralıkta demek ki Q eşittir V çarpı C bağıntısına göre yükümüz sabitken V'nin artması sığanın yani kapasitenin azalmasıyla gerçekleşir mi? Evet, birinci aralıkta demek ki sığ kapasite azalacak. İkinci aralığa bakalım arkadaşlar. İkinci aralıkta yük de artıyor, potansiyel fark da artıyor. Q eşittir V çarpı C bağıntısına göre Q'nun V'ye oranı sabit. Yani eğim sabit olduğu için bu da sığayı vermiş. Q'nun V'ye oranı sabitse o da sığayı yani kapasiteyi verdiği için kapasitenin değişmediğini, sığanın değişmediğini anlıyoruz. Ve ikisini sağlayan A seçeneği burada doğrudur diyoruz.
Sığaçların kullanım alanları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Fotoğraf makinelerinin flaşlarında kullanılır. Doğru arkadaşlar. Şimdi siz deklanşöre bastığınızda ne oluyor? Aniden flaş çakıyor, ortalığı aydınlatıyor ve kısa süreli bu doldur boşalt mantığıyla çalıştığı için enerjisini verirken birden vermeye çalışıyor. Yani bir üreteç gibi değil. Mesela atıyorum orada sadece pil vasıtasıyla yapmıyoruz. Mesela pil olsa flash orada sadece yanacak. Belli bir parlaklıkta yanacak. Ama kondansatör olduğu için birden onu boşalttığından dolayı arkadaşlar ışığı birden çok miktarda veriyor ve çalışma prensibi doldur boşalt mantığıyla olduğu için de flaşlarda kullanılır. B. Alternatif akımın doğru akıma çevrilmesinde de kullanılır. Evet arkadaşlar, kondansatörler alternatif akım değişken akımı doğru akıma dönüştürmede de kullanılıyorlar. C. Bilgisayar klavyelerin tuşlarında kullanılır. Evet, klavyede tuşlar aslında iki tane paralel levha, yüklü paralel levha. Siz onlar levhalar arasındaki uzaklığı değiştirerek orada arkadaşlar sığayı değiştirmiş oluyorsunuz. Burada da yine kullanılıyor. D. Dijital saat ve bazı cep telefonlarında pil bittiğinde bazı ayarlarının kaybolmaması için amacıyla kullanılır. Evet, kısa süreli arkadaşlar yük depolamaya yarıyor ve o yük depolamadan dolayı onun bu şekilde kullanılması sağlanıyor. E. Elektrik kesintilerinde elektrik üretmek amacıyla kullanılır. Arkadaşlar hiçbir zaman kondansatörler elektrik üretmezler. Var olan elektriği depolarlar ama hiçbir zaman üretmezler. Onun için de bu yanlış. Bize yanlış olan sorulduğu için cevap E seçeneği olmalı. Sığası C olan bir sığaç, gerilimi V olan bir üretece bağlandığında Q kadar yük depoluyor. O zaman Q eşittir V çarpı C yani. Buna göre sığacın levhaları arasındaki dielektrik katsayısı büyük bir madde kullanılırsa, şimdi sığacın kapasitesi E, A bölü D yardımıyla bulunuyor ve dielektrik katsayısını artır diyor. Arasına dielektrik katsayısı büyük olan bir malzeme koyduğu madde konulursa, o zaman bakın bunlar değişmeden E arttığı için C artacak. C artacak. Şimdi C artınca arkadaşlar bakın potansiyel fark, yani üreticimizin gerilimi değişti mi burada? Hayır, sadece levhalar arasındaki uzaklığı, pardon levhalar arasındaki dielektrik katsayısını artırdım. O zaman buradaki potansiyel farkımız sabit. Sığ artmış, potansiyel fark sabitse o zaman ne yapacak? Bu kondansatörün yük miktarı artacak. Demek ki sığası artınca daha çok yük de depolanmış olacak. Buna göre 1. Sığası artar. Doğru.
Depoladığı yük artar. Depoladığı yük de arkadaşlar Q dediğimiz o da artar. Uçlarındaki potansiyel fark artar. Artmaz arkadaşlar. Uçlarındaki potansiyel fark kim bağlanmış? Üreteç bağlanmış. Üreteç arkadaşlar bu iki levha arasında potansiyel farkı V olacak şekilde bağlanmış mı? Evet. Demek ki bu V'yi değiştirmeden potansiyel farkımız değişmez. Ondan dolayı da uçlarındaki potansiyel fark değişmez olmalı. Bu yanlış olmuş. Cevap bundan dolayı C seçeneği doğrudur. Sığası C olan bir sığaç V gerilimiyle yüklendikten sonra üreteçten ayrılıyor. Buna göre sığacın levhaları birbirlerine yaklaştırılırsa yargılarından hangileri doğru olur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar üretece bağlamışız bunu, yüklemişiz kondansatörümüz, sonra üreteçten ayırmışız. Şimdi bunu yüklemişiz ya, ne kadar yüklemişiz? Atıyorum 500 kulomb yüklemişiz. Artık arkadaşlar ne yaparsak yapalım bunu herhangi bir iki noktasını dokundurmadıkça, kullanmadıkça bunun yükü korunacak arkadaşlar. Yük korunuyor. Eğer üretece bağlı durumda olsa gerilimi sabit. Eğer üretece bağlanıp yüklendikten sonra üreteçten ayrılırsa arkadaşlar yükü sabit olmuş oluyor. Şimdi Q eşittir V çarpı C bağıntısına göre yükümüz sabit. Buna göre levhalar arasındaki uzaklık birbirlerine yaklaştırılırsa, sığaların levhaları birbirlerine yaklaştırılırsa, şimdi arkadaşlar C dediğimiz E, A bölü D yardımıyla bulunuyordu. O zaman sığacın levhaları birbirlerine yaklaştırılırsa D azalır, D azalırsa sığ artar, kapasite artar, kapasite artarsa yükümüzün sabit olduğunu söylemiştik. O zaman V azalır mı? Azalır. 1. Sığası artar. Evet, D azaldığı için sığ arttı, doğru. Depoladığı yük değişmez. Evet, üreteç kondansatörü yükledikten sonra kondansatörden bağlantısı kesilirse artık yükün korunumundan yükü değişmez. Doğru. 3. Çünkü ne yapıyoruz? Biz levhalar arasındaki uzaklığı artırıyoruz. Yükü kullanmıyoruz ki, sadece levhalar arasındaki uzaklığı artırıyoruz. 3. Uçlarındaki potansiyel fark azalır. Evet, levhalar arasındaki potansiyel fark, levhalar arasındaki uzaklığı arkadaşlar azalttığımızda potansiyel farkımız da azalmış oluyor gördüğünüz gibi. Bu da doğrudur. Cevabımız bundan dolayı 1, 2, 3 hepsi doğru olduğu için E seçeneği doğru olmalı.